Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte e, Shadow Fight ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bölümler arasında çokça hayatta kalma oynadım. Silahların hepsini hani e, yirmi sekiz level rütbesine getirdim. Şimdi burası hala imkansız da haliyle. Bu iki yer normal oldu. Önce turnuvayı oynayacağım. Hadi bakalım, yaşlı adamı sikici. Bu arada bu silahla çok epik anlar çıkabiliyor yani. Ben videoda mı yapmıştım? Hayatta kalmada mı olmuştu? Böyle rakip tam büyü atarken, durun saldırıda göstereceğim. Bu saldırıda biraz geri çekileyim. Şu saldırı var ya, rakip tam büyü atarken dibinde onu yapınca ama tam kafasına denk gelecek şekilde şu ucu aşırı epik bir an oluyor. Böyle ucu kafasına denk geliyor. Hem siz ona vuruyorsunuz, o size büyüyü atıyor ya. Siz hasar alıyorsunuz ama siz ona öyle vurduğunuz için o da silahını düşürüyor. Ama aşırı güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Yaşlı adam. Fazla paslanmışsın. Ayıp mı ettim? Oo, yaşlı adamım. Tebrikler, tebrikler. Ama şimdi ölme vakti. Normalde yenilemem. Böyle bir şey söz konusu bile değil. Amına koyayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, demin bir kesinti oldu. O amına koyayım da ne anlarsanız öyle anlayın. O bir sıkıntı oldu. Ondan kesinti oldu. O sıkıntıyı giderdim. Geri geldim. Burası direkt ılgına çıktı bak. Demek ki buraya levelimiz yetmiyormuş. Ya da yirmi dokuz olmaya tam mı yetecek şimdi? Öyle de olabilir bak. Öyle de olabilir. Ben bir <coughs> şüphelendim.
Savaş Lordu, bakalım beni yenebilecek misin? Evet, sikme saldırısı. Düzgün bir yatırma. Bir büyü kaçırmış. O büyüyü kaçırmasak şu an yenmiştik ama kaçırmamıza rağmen yenebileceğiz mi acaba? Ah. Düzgünce atar gider yapmadan kombomu yapaydım olacaktı. Hadi. Küt. İşte bu ya. İşte bu. Su. Vur şunu. Tamam, büyü at. Güçsüzleşti bir süreliğine. Gücü geri geldi. Evet bak mesela böyle anlar. Bak mesela az önceki ekran görüntüsü al, şey yap. İyi. Telefonu arka plana yap. Çat. Eh. Uf. Hayır. İşte bu. Senin o zıplayışını, silahımı düşürüşünü var ya, götüne sokayım işte böyle. İmkansız oldu. Tamam. Burada herhalde üç maç, dört maç yaparız. Ondan sonra level atlarız herhalde. Level atlamazsak silahları upgrade'lemek zorundayım. Öf. Öf. Ya da böyle çok ucunda kalırsa, birkaç bin falan kalırsa onda böyle hayatta kalma oynuyor oynuyor. Hem <laughs> üç yüz milyardı altınım olur. Uf, acıdı.
Tamam, büyüyü bir sonraki tur kullanacağım. Tur başlangıcını direkt, direkt kullansam ne yapar acaba? Şöyle. Ih. Bak şu combo da hayatta kalmada iş yapıyor şöyle. Bir ters bir düz diye. Bir tutturursanız kurtulamıyorlar. Ama tutturamazsanız siz de kurtulamıyorsunuz. Arasalar bulamazlar. Hı. Piu. Hı. Atlarken daha dikkatli ol. Viper. Ama sanki yeterli gelmeyecek gibi. Akatların cana döner, hasara döner bir şey falan dedi. Anlamadım. Küt. Bir dakika. Ih girdi. Hı. Öyle götüne sokarsın işte. Ve götüne sokarlar işte.
Ben de vurdum. Ya bir tuttursam şu komboyu tutulamayacak da. Full random nasıl pro oynanır? Ya. Cool. Hmm. iki yüz bin, iki yüz bin gibi bir şey var. Onun içinde ee, yaklaşık üç savaş mı galiba, aynen üç savaş gibi bir şey kazanmam lazım. Tek yüzlü kılıç. Ben bunun adını farklı hatırlıyorum lan. Farklı bir şeydi sanki bunun adı. Bilenler varsa yoruma yazsın ya. Ben hatırlı bunun adının farklı bir şey olduğunu hatırlıyorum. Adam blokluyken bir saldırısıyla bu kadar vurdu ya. Ulan biz bloğunu açıkken tüm saldırılarla anca o kadar vurduk. Hadi lan. Buranı da alayım da bir özgüvenleneyim. Ah ah. Sürekli aynı şeyi yaparsan öğrenmeye başladı bunlar. Oyunun ilk zamanlarında yoktu. Sonradan getirdiler bunu. Ama hocam.
Ah be. Onu tuttursaydım. Oha! Onu tuttursam harbiden yeniyordum lan. Ah be. Bir tur daha hayatta kalmadakini deneyeyim. Ondan sonra upgradeleyeyim silahları. Düşmanı tut ve fırlat diyor. E, sadece yere attım mı kazanıyor muyum? E o zaman yenerim herhalde ya. Yenerim değil mi? Yaşlı adam, tek atmayacaksın bana değil mi? Anlaştık senden biz. He, elimde hiçbir şey olmadığından böyle oldu. Ya o da çok hasar vermiyor ki. Sadece tutup atmam lazım. Ama ben seni atacaktım hocam. Olmadı bu böyle. Ama tut ve fırlat dedim. Ben de tuttum ve fırlattım. Ama olmaz ki böyle. Sen bana tut fırlat dedim. Ben de tuttum fırlattım. Ama bak bir daha fırlattım. Ama uzaya fırlattım beni. E ben na- nasıl kaybederim ama? Nasıl kazanmamı bekliyorsun ki bunu benden? Nasıl bekliyorsun yani?
Arkadaşlar kayıt bir yanlığına gitti, kusura bakmayın. Dur seni şu duvara bir sıkıştırayım da. Bir oraya atayım, bir buraya atayım. Tamam, bir kere daha yatırmam lazım. Ya ben seni yatıracağım, sen beni değil. Oh işte böyle. Amına koydum. seksen dokuz saniye sürer. Türkiye illerine Suriye'yi de katıp öyle yenerim seni ama yenerim. Lan hayır. Şöyle. Bu turu kazanamayacağım kesin. Tamam, kaybettim zaten. Arkadaşlar kusura bakmayın, kayıt yine kesildi. Ee, bir hak daha var ama video zaten yeterince uzun oldu. Ben şuradan tüm silahları birer upgrade vereceğim. Şöyle.
Tamamdır. O zaman arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ee, video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtirseniz, videomu gözlerde paylaşabilirsiniz. O zaman en önemlisi bir dahaki videoya kadar sağlıcakla kalın. Bay bay.